Başkan, değerli milletvekilleri, Milli Savunma Bakanlığı ve Sanayi ve Teknoloji Bakanlıklarının bütçesi üzerine Yeni Yol Grubu adına söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Milli Savunma Bakanımıza küçük bir sitemim var. Onunla başlayayım. Bir gün Göçder beni ziyarete gelmek istedi. Daha doğrusu grubumuzu, grup başkan vekillerimizi Sayın Mehmet Emin Ekmen'i ve Sayın Bülent Kaya'yı ziyaret etmek istedik. Nedir Göçder'in alanı, ilgilendiği alan? Göçder, Güneydoğu Anadolu'da bu terör nedeniyle, çeşitli nedenlerle mezralarını, köylerini terk eden insanlarla ilgileniyorlar. Bununla ilgili olarak bizden randevu isteyince ben İçişleri Bakanı'nı ve Milli Savunma Bakanı'nı aradım. Sayın Bakan bana dönmedi. Sayın Bakan, ben bir milletvekiliyim. Her şeyden önce bir vatandaşım. Sonra burada bir grup başkanıyım. Bana dönmeyip de kime döneceksiniz? Ben sizden bir ihale istemeyeceğim. Ben sizden kalkıp bir şeyler istemeyeceğim. Diyeceğim ki bu Göçder bizden bir talepte bulunuyor. Bu taleple ilgili olarak bana bilgi ver. Yani bu mecralar niye terk edildi? Terör nedeniyle mi? Yoksa güvenlik nedeniyle mi? Bunların sosyoekonomik meseleleri nedir? Bu nedenlerle mi? Veyahut da sosyopolitik meseleleri nedir? Görüntüleri nedir? Fotoğraflar nedir? Bununla ilgili bilgi almak istedik. Eğer buna dönmezseniz nasıl bir Türkiye yöneteceğiz ki? Biz muhalefetiz diyerek iktidar partisinden bir grup başkan vekili sizi arasaydı dönmez miydiniz? Hemen dönerdiniz. Buyurun derdiniz. O zaman biz de milletvekiliyiz. Biz de Türkiye için çalışıyoruz. Biz başka ülkenin milletvekilleri veyahut da grup başkan vekilleri değiliz. Şimdi değerli milletvekilleri, rahmetli Dündar Taşer'in çok güzel bir tespiti var efendim. Dündar Taşer benim ağabeyimdi. Biz çadırımızı sırtlanların yolu üzerine kurduk. Evet, Anadolu toprakları sırtlanların yolu üzerine kurulmuş olan bir vatan toprağı ve devlet. Ve her zaman burada söylüyorum ben. Bu topraklardan büyük imparatorluklar geldi ve geçti. Bu imparatorluklar iki şeyle ayakta kaldılar. Bir, büyük ordularla, iki, büyük ekonomilerle ayakta kaldılar. Ne zaman ki büyük ordularını ve büyük ekonomilerini kaybettiler, daha doğrusu büyük ordularını kaybettiler, ekonomi dolaylı olarak değil direkt olarak kaybedildi ve bu topraklarda yıkıldılar. Roma gibi, Bizans gibi, Lidya gibi, Sart gibi, daha sonra Osmanlı gibi topraklar buralardan geldiler ve çekildiler. Şimdi ulus devletler kuruldu. Bu ulus devletler üç şeyle ayakta kalır. Büyük ordularla kalır. Ama o ordu her 10 yılda sari bir hastalık gibi darbe yapmayacak. Ama o ordunun üzerinde de siyaset kurumu vesayetçiliğe soyunmayacak. Ve o ordu özgür ve özgün bir şekilde faaliyetlerine devam edecek. İki, büyük ordu ve büyük ekonomiyle. O ekonomi de şunu yapacak. Gelir dağılımında adaleti sağlayacak. Ve ardından da büyük demokrasiyle, büyük, büyük, büyük demokrasiyle ayakta kalmış olacağız. Değerli milletvekilleri, en önemli savunma toplumu bütünleştirmektir. Devletle millet arasındaki bağ ne kadar güçlü olursa o ülkenin savunması da o kadar güçlü olur. Bu bağı insanla devlet arasında güçlendirmenin yegane yolu insan gibi yaşayacak şartları temin etmektir. Kısaca halkı güçlü olan devletlerin milli savunmaları da güçlü olur.
Teknolojik üstünlüğü sahip olmayan ordular sadece cesaretle savaş kazanamazlar. Yavuz Çaldıran'da teknolojik üstünlüğe sahip olduğu için savaşı kazanmıştı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz burada konuşmasında şöyle bir açıklama yaptı. Geçmişte başkalarından paramızla alamadığımız, bize örtülü veya açık yatırımlar, yaptırımlar uygulanan silah sistemlerini, güvenlik sistemlerini bugün biz dünyanın dört bir yanına parası mukabilinde ihraç ediyoruz. Bundan sevinmeyecek olan hiçbir Türk vatandaşı yoktur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı yoktur. Ama ben hemen devam ederim. Türkiye F-35 programı çerçevesinde Amerika'ya yaklaşık 1.9 milyar dolar, 4 milyar dolar ödeme yaptı. Bu uçaklar verilmedi. Verilmediği gibi Türkiye'nin programdan çıkarılmasıyla birlikte bu ödemelerin büyük kısmı geri alınamadı ve proje iptalinin ekonomik maliyeti tartışılmaya devam ediyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi bir hamaset yeri olmamalıdır. Hak ve hakikatin konuşulduğu yer olarak tecelli etmelidir. Şimdi göz bebeğimiz ordumuz hakkında bazı yapısal sorunlara değinmek istiyorum. Mevcut yapılanmada kuvvet komutanlıklarının doğrudan Milli Savunma Bakanlığı'na, Genelkurmay Başkanlığı'nın ise ayrı bir hiyerarşik yapı içinde konumlanması emir komuta bütünlüğü açısından tartışmalara neden olmaktadır. Modern komuta kontrol ilkeleri özellikle kriz yönetiminde komuta birliğinin önemini vurgulamaktadır. Bu nedenle kuvvet komutanlıklarının Genelkurmay Başkanlığı'na, Genelkurmay Başkanlığı'nın ise Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı olması uluslararası standartla uyumlu daha rasyonel bir yapı olarak sağlayacaktır. 2. Subaylar, astsubaylar, uzman erbaşlar, uzman çavuşlar kanun haklarına rağmen bunlar daha sonra ordudan belli bir süre çalıştıktan sonra ayrıldıktan sonra maalesef iş bulamıyorlar ve kanun olmasına rağmen bunlar iş bulmak için çeşitli kapıları veya tavassutlara başvurmak zorunda kalıyorlar. Lojman yetersizliği had safhada. Binlerce askeri personel özellikle büyük şehirlerdeki fahiş kira artışları altında eziliyor. Yine emekli maaşlarındaki statü adaletsizliği giderilmelidir. Kahraman personelimizin ek göstergelerinin hak ettikleri seviyeye yükseltilmesi gerekmektedir. Ayrıca kalkınmada öncelikli bölgelerde kademe hakkı da önemli bir husustur. S-400'ler meselesi zaten biliniyor. Bu dış politikadaki savrulmaların bir sonucunda S-400'ler aldık. S-400'lerle beraber F-35'leri kaybettik. F-35'lerle beraber paramızı kaybettik. Hala ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bununla ilgili olarak da ne yapmamız gerektiğini de bir türlü bir hükümet bizlere açıklayamıyor. Savunma yönetimindeki zafiyetler ne yazık ki can kayıplarına, şehitlerimize mal oluyor. Yüreğimiz yanarak takip ediyoruz. Gürcistan'da meydana gelen ve 20 askerimizin şehit olduğu C-130 kazası, yine 12 askerimizin bir mağarada, Gara'da metan gazından zehirlenerek şehit olmaları, Hatay İskenderun'da yaşanan olay, iki gencecik erimizin zorunlu askerlik görevini yaparken sıcak çarpması nedeniyle hayatını kaybetmeleri, bu insanlar milletimizin, devletimize emanetidir. Bu emanetlere daha fazla dikkat edilmelidir. Türk ordusunun şifahanesi, can damarı olan Gülhane Askeri Tıp Akademisi'ni ve askeri hastaneleri kapattınız. O günkü şartlarda anlayışla karşılayabiliriz. O gün bir darbe olmuştu. O darbeye karşı bir yandan millet, bir diğer yandan askeriye, bir diğer yandan emniyet, bir diğer yandan yargı, bir diğer yandan siyaset kurumu beraberce direnmişlerdi. Ama bugün dünyanın en büyük ordularına sahip olan bir Türkiye'de, dünyanın en riskli coğrafyasında Mutlaka her gün operasyon yaptığımız bir coğrafyada askeri doktorunuzun olması gerekiyor. Gülhane Askeri Tıp Akademisi gibi diğer tıp akademilerinde bir an önce açılmaları gerekmektedir. 6 Şubat 2023 tarihinde büyük bir deprem yaşadık. Onlarca ilde binlerce bina yıkıldı. Savunma Bakanı ancak depremin ikinci gününde deprem bölgesinde asker görevlendirdiklerini açıklamasını yapıyor. Halbuki bütün dünya orduları için geçerli genel bir kural bulunuyor. Asker savaşta düşmanla, barışta ise afetle savaşır arkadaşlar. Bütün dünya ordularında böyledir. Ancak Türkiye'de Türk Silahlı Kuvvetleri için bu kural uygulanmamıştır. Gelelim Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na. Bu ülkenin, bir ülkenin sanayisi o ülkenin sadece ekonomik gücü değil, aynı zamanda bağımsızlığının teminatıdır. Sanayileşme bir toplumun medeniyet iddiasının maddeye dökülmüş halidir. Peki hani o meydanlarda faiz lobilerle savaşıyoruz diyenler, nas var diyenler bütçeye ne koymuşlar? Bu ülkenin bütçesinden bir yılda ödenmesi öngörülen toplam faiz geliri Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın bütçesinin tam 15 kat fazlası değerli arkadaşlar. Değerli milletvekilleri, Anadolu'yu karış karış geziyoruz. Organize sanayi bölgelerine gidiyoruz. Sanayicimiz kan ağlıyor. Neden? Çünkü öngörülebilirlik yok. Bir sanayici için en büyük zehir yarın ne olacağını bilememektir. Sadece 2025'in ilk 9 ayında elektriğe 3 kez, doğalgaza ise 5 kez zam geldi. Bir tekstil fabrikası düşünün, bir dökümhane düşünün. Enerji en büyük girdi kalemi. Siz bu maliyetleri her ay değiştirirseniz bu adam nasıl maliyet hesabı yapsın? Nasıl fiyatlandırsın? Nasıl yurt dışına ben bu malı şu fiyattan satarım diyerek sözleşmelerini imzalasın? İmzalayamıyor ve sipariş alamıyor. Gelelim yabancı sermaye meselesine. Türkiye jeopolitik konumuyla, genç nüfusuyla dünyanın yatırım üssü olması gereken bir ülke. Ama kimse gelmiyor. Neden gelmiyor? Çünkü hukuk yok bu ülkede. Hukukun üstünlüğünün zedelendiği yerde, mülkiyet hakkının garantide olmadığı yerde, yargının talimatla iş yaptığı yerlerde fabrika bacası tütmez arkadaşlar. Şimdi organize sanayiler dedik. Bizim de Manisa'mızda bir organize sanayi var. Ben buradan Sayın Bakan'a seslenmek istiyorum. Sayın Bakan. Bakın Manisa Organize Sanayi'de 2012 yılında bu meclis bir kanun çıkarttı. Organize sanayiler endüstri, özel endüstri meslek liseleri kurabilirler dedi. Kuruyorlar şimdi. Manisa kurdu bunlardan. Ve bir tanesini o zaman bakan demişti ki birini biz onlara yaptıralım, birini de bize yapsınlar. Yani devlete yapsınlar, hükümete yapsınlar. Ve ben daha sonra yapıldıktan sonra gittim, Sayın Bakan'la konuştum. Dedim ki bak bunlar öğretmenlere para verecekler, doğalgaza para vereceksiniz, elektriğe vereceksiniz, suya vereceksiniz, bunların bakımlarını yapacaksınız. O nedenle bırakalım bunlar yapsınlar. Şimdi organize sanayimizde bizim endüstri meslek lisemiz var, MOSTEM diyerek. Herkesi davet ediyorum. Sayın Bakan gördünüz mü bilmiyorum, gittiniz mi bilmiyorum. O bakan orası Türkiye'ye örnek bir endüstri meslek lisesi. 3000 kişi orada okuyorlar. İlk 40 kişiye girenler yurt dışına gidiyorlar. Yabancı dil öğreniyorlar, İngiltere'ye gönderiliyorlar. Bunu yaygınlaştırmamız lazım. Manisa'da başka organize sanayiler de var. Turgutlu'da var, Akhisar'da var, aynı zamanda Salihli'de var, Soma'da var. Bunun aynısı Türkiye'nin çoğu yerlerinde var. Hemen hemen 55-60'a yakın organize sanayi var.
Bunu artırmamız gerekiyor. Eğer bunu artırabilirsek biz ara eleman meselesini ortadan kaldırmış oluruz. Niye? Hatırlarsanız 28 Şubat döneminde ne yaptılar? İmam hatiplerden intikam alacağız diyerek ara eleman yetiştiren endüstri meslek liselerinde paylarını aldılar. Katsayı adaletsizliği nedeniyle. Şimdi bu adaletsizliğe karşı da biz şunu yapmalıyız. Eğer bir yerde ihtiyaç yoksa bir okul açmışsanız bu israftır değerli arkadaşlarım. İster endüstri meslek lisesi olsun, ister fen lisesi olsun, ister imam hatip olsun, bu israftır. Ama bir yerde ihtiyaç var da o ihtiyacı gidermiyorsanız da o da aynı zamanda Türkiye'ye yapılmış olan bir kötülüktür değerli arkadaşlar.
Çok teşekkürler. Teşekkür ederiz.